Hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe gerçek manada iyiliğe, hayra ulaşamazsınız. Ebu Talha düşünüyor, diyor ki benim en çok neyi seviyorum? En çok sevdiğim şey, gönlümde yer tutan şey işte bu Medine'deki benim hurma bahçem diyor. Medine'nin en kaliteli hurmaların yetiştiği bahçesi, en verimli arazisi. Geliyor Allah Resulü'nün yanına, Peygamberimizin yanına. Bakın bir ayet dedi. O konuda bir ayet nasıl değiştiriyor kendisini? Dedi ki ey Allah Resulü, bu ayet indi ki sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda paylaşmadıkça, infak etmedikçe asla hayra, gerçek manada iyiliğe ulaşamazsınız. Benim de en sevdiğim malım bu Beyruha hurmalığım. Ben bunu Allah yolunda sana veriyorum, infak ediyorum. Sen istediğin gibi kullan ya Resulallah diyor. Allah Resulü ona dua ediyor ve sonunda onun fakir akrabaları arasında o hurma bahçesini paylaştırıyor, taksim ediyor. Yine sahabeden Enes bin Malik diyor ki ben Ebu Talha'nın diyor bahçesinde diyor, evinde diyor, daha içkiyi yasaklayan ayet diyor inmeden önce diyor, sakilik yapıyordum. Yani içki servisi yapıyordum diyor. Daha içki yasaklanmamış. İçen insanlar var. Ama bakın ki bir ayet işittiklerinde onları nasıl değiştiriyor. Diyor ki evet o ayet indiğinde içkinin, kumarın, faloklarının, dikili taşların, kendisine adak anılan önünde saygı beklenilen şeylerin haram olduğu, yasak olduğu ayeti indiğinde Allah Resulü'nün bu mesajı bildirin diye sahabeler sokaklara döküldüğünde ben bu içki servisini yapıyordum ve o içki ayeti inince elinde kadehler olanlar kadehlerini bıraktılar, attılar. Ağzına yudum almış olanlar ağzındaki yudumu yutmadan tükürdüler. Evlerindeki küplerini ve testilerini kırdılar. Medine'nin sokaklarına akıttılar. Evlerinde bile bekletmediler. Yani ayetler onları değiştiriyor, ayetler onları dönüştürüyordu. Bizleri de dönüştürmesi, bizleri de değiştirmesi lazım. Bu sebeple Allah'ın kitabına bizlerin gönül vermesi lazım. Son ana, ölüm anına bırakmamak lazım. Evet, hep söylüyorum ama bilmiyorum ne kadar tesir eder. Ama ben siz şahit olun, Allah da şahit olsun diye bunları diyelim ki aktarmaya gayret ettik. Çünkü Allah'ın Resulü'nden biz şunu öğrendik. Allah'ın Resulü Ebu Zer'e demişti ki, ey Ebu Zer, Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmen, evet senin 100 rekat nafile namaz kılmandan daha da evladır. Yani okuman demiyor bakın, öğrenmen diyor. Bir ayet öğrenmen diyor. 100 rekat nafile namaz kılmandan evladır. Okuyun bu gece Kur'an'ı. Okuduğunuz yerlerin mesajına bakın. Rabbim bana ne diyor diye bize de inmiş diye bir bakalım. Sadece Peygamber Aleyhisselam'a ve onun ashabına inmedi. Ve yine diyor Peygamber Efendimiz o hadisin devamında Ebu Zer'e nasihatini. Ey Ebu Zer diyor, ilimden diyor bir bölüm öğrenmen.
Kur'an ilimlerinden bir bölüm öğrenden senin için diyor, ister onunla amel edilsin veya edilmesin, 1000 rekat nafile namaz kılmaktan evladır, hayırlıdır. 1000 rekattan evladır. Şimdi biz yarış yapıyoruz, namaz kılalım, kazaları hesaplayalım. Ya bırak işin şuuruna gelelim, şuuruna. Bu kitap eğer anlaşılmasa bizim için hiçbir şey değişmez. Kalbimiz fitneden, fesattan değişmez. Dünya sevgisi bizi aldatır. Evlatlarımız, çocuklarımız Kur'an terbiyesine yetişmez. Dünyada sıkıntı, öyle diyor bak ayet diyor. Vallahi dünyada sıkıntı bizi bekler. فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ dedi Allah. Dar bir geçim vardır. Paranın cepte olması geçim bolluğu demek değildir. Ruhu sıkar, kalbimiz sıkar, bize bir şeyler tat vermez olur. Ve mahşer günü de Allah muhafaza kötü bir son bizi beklemiş olur.